Biz yol çalışması yaparken burada tespit ettik ki içeriye giren ana su boru hattı asbestli kullanılmış. 1350 metre hemen ortalaması. Bu da asbestli borular yıllardır ülkemizde yasaklanmış. Kanserojen madde taşıyor. Kanser hastalığına sebep oluyor. Yani yıllardır Ceylanpınar halkına hemen hemen 15 yıldır kansere sebep olan borulardan su içirmişler. Biz bunu farkına vardığımız gibi Büyükşehir Belediye'mizle istişare ettik ve en son sağlığa hiçbir zararı olmayan borularımız geldi. Buradan görebilirsiniz. Döşemeye başlıyorlar. İnşallah birkaç güne kadar bitirecekler. Ceylanpınarlı hemşerilerim bundan sonra tertemiz, sağlıklı su içmiş olacaklar. Tabii ki bu aradaki bizim talebimize de hemen karşılık veren Büyükşehir Belediye Başkanımıza da Suşki Genel Müdürümüze de ayrıca teşekkür ediyorum. İşte Ceylanpınarlı hemşerilerimiz işte bu Ceylanpınar yolu gecikti dedikleri zaman görüyorsunuz. Yani şimdi bunları beklemek zorundayız. Yani şimdi asfaltımızı biz bir ay önce döşemiş olsaydık bu borular için bugün yine kazmak zorunda kalacaktık. İşte biz diyoruz 2 ay geç olsun ama tertemiz olsun. Orta refüjüyle aydınlatma direkleri yer altına alınan elektrik hatlarıyla, mobesesiyle, su borularıyla beraber hepsini bitirip çalışmalarımıza inşallah devam edeceğiz. Ceylanpınarlı hemşerilerimiz inşallah hizmetleri, biz onların hizmetinde olacağız. Hizmetlerimize devam edeceğiz. Teşekkür ederim.